Geceye yeni bir masalla devam edelim. En sevdiğin uyku pozisyondasın. Kulaklarında benim sesim. Ve başını her yastığa koyduğunda kendini güvende, huzurlu hissediyorsun. Ve benim sesim sana bir dost sesi oluyor ve derin bir uykuya dalmana yardımcı oluyor. Hadi masalımıza başlayalım. Heykeltıraşın atölyesine devasa bir mermer bloğu gelmişti. Bundan daha büyük bir blok girmemişti. Heykeltıraş aletlerini bir kenara koyup mermeri günler boyunca hiç dokunmadan seyretti. Sonra yavaşça dokundu, okşadı, onunla konuştu ve onu dinledi. Taşı şekillendirmeye başladığında hiç acele etmedi. İşin ortasında bazen mola veriyor, durup yine uzun uzun taşı seyrediyordu. Gün ve gün taşın içinden bir kadın silüeti görmeye başladı. Güçlü kuvvetliydi. Kolunun altında meyve dolu bir sepet taşıyordu. Fırçalanmamış saçları fırtınada dökülüyordu. Her geçen gün daha da canlı görünüyordu kadın ve sonunda bitti. Heykeltıraş yeni eserini göstermek için eşini ve oğlunu atölyeye çağırdı. Bitirdiği her işi önce ailesine gösterirdi. Oğlu ham mermer bloğunu atölyeye ilk geldiğinde görmüştü. Şimdi fal taşı gibi açılmış gözleriyle heykele yaklaşıp sordu. Baba, bu kadının taşın içinde saklandığını nereden biliyordun? Baba biraz düşünüp cevapladı. Bilmiyordum oğlum. Fazlalıkları kazıyınca ortaya çıkıverdi işte. Başlamak için sonu bilmene gerek yoktur. Macera dediğin sonunu bilinmeyen bir yolculuktur. Yolculuğun bir maceraya dönüşmesine izin ver. Yavaşla, dinle, seyret. Heykeltıraşın yaptığı gibi karar veren rolünden çık. İletişim kanallarını aç. Gelmek isteyene yer ayır ve kabul et. O zaman önündeki kapılar kolayca açılır. Varmak istediğin yere varamayabilirsin belki ama macera da budur işte. Sonunda hayal bile edemediğin başka bir yere ulaşırsın. Teslim olmaktan korkuyorsun çünkü kontrolü kaybetmek istemiyorsun. Oysa ki kontrol hiçbir zaman sende değildi. Elinde tuttuğun şey sadece kaygıydı, demiş Elizabeth. Şimdi yeni masalla gecemize devam ediyoruz.
Derviş ve Balıkçı. En iyi medreselerde okumuş, bilgeliğiyle fark edilmişti. Ülkenin her köşesinde prensler ve zengin tüccarlar tarafından da en zor problemleri çözmek için çağrılıyordu. Bilgeliğini sadece güçlüler için kullanmak istemiyor, mümkün olduğu kadar içinden çıktığı halka da tavsiyelerini dağıtmak için zaman ayırıyordu. Bir gün uzak bir diyarda yaşayan prensin huzuruna gitmek için sandala geniş bir nehrin üstünden geçiyordu. Kıyıda küçük bir balıkçı kulübesi vardı. İçeride bir adam kutsal bir cümleyi sürekli tekrarlayarak dua ediyordu. Yalnız tekrar ettiği cümleyi o kadar yanlış telaffuz ediyordu ki cümle anlamından tamamen uzaklaşıyordu. Prens bekleyebilirdi. Bu iş derviş için çok daha önemliydi. Hem sandalını kıyıya bağlayıp balıkçının kapısını çaldı. Kendisini tanıttıktan sonra balıkçıya hatasını gösterip okumaya çalıştığı duanın doğru telaffuzunu öğretti. Ayrıca tabii ki bu kutsal metnin anlamını da bir balıkçının anlayabileceği şekilde açıkladı. Sonrasında adamı adanmışlığı için tebrik edip sandalına ve yolculuğuna geri döndü. Nehirde ilerlerken kendini tebrik etti. Önemli bir hizmette bulunmuştu. Sonuçta bazı ulu kişiler bu kutsal metni doğru şekilde okuyan birinin suyun üzerinde bile yürüyebileceğini söylüyorlardı. Dervişin kendi de bu duayı defalarca tekrar etmiş olmasına rağmen deniz üzerinde yürüyemediği düşünecek olursa sıradan bir balıkçının suda yürümesini görmek çok zor bir ihtimal gibi görünüyordu. Ama yine de ona yardım etmekte iyi etmişti. Derviş bunları düşünürken birden peşinden bağıran balıkçının sesini duydu. Kıyıda el sallayarak onu çağırıyordu. Derviş dönüp ona baktı ama söylediklerini anlamayacak kadar uzaklaşmıştı. Artık ellerini açıp çaresizliğini gösterdi. Bunun üzerine balıkçı adeta toprağa basar gibi suyun üzerine basıp sandala doğru koşmaya başladı. Fal taşı gibi açılmış gözlerle bakan dervişe ulaştığında "Özür dilerim hocam, rahatsız ediyorum. Kusura bakmayın. Yalnız benim hafızam çok kötü. Bana öğrettiklerinizi şimdiden unuttum. Tekrar söylemek ister misiniz? Bu dua nasıl okunuyordu?" diye sordu. Yaptıklarına inan yeter. Meyli, malı eklerle biten cümleleri unut. İdeal formu unut. Zamanla dokunduğun her şey değişsin, dönüşsün, sana özgü olsun. Başkalarının nasıl yaptığı seni ilgilendirmiyor. İşini doğru yapmaktansa içinden geldiği gibi yapmaya odaklan. Ancak o zaman senin için iyi olanı keşfedersin.
Bir alıntıyla bitirelim. Bilginler okumayı kitaplarda yapan kimselerdir. Ancak düşünür, dahi, dünya aydınlatıcıları ise bu eylemi doğrudan dünya kitabında gerçekleştiren kimselerdir. Yani eyleme dökmekten korkma, hayallerini gerçekleştirmekten korkma, kendin olmaktan korkma. Başarının en güzeli kalbine, ruhuna hitap eden şeklidir. Formülünü kendine göre değiştirebilirsin. Hayatta tek bir formül yoktur. Yeni masalımızda devam edelim. Sultanın Kelebek Rüyası. Sultanın sesi gürdü. Sinirlendiğinde sarayın duvarlarını titretirdi. Sadece duvarları değil tabii ki. Saraydaki herkes tir tir titrerdi. Öfkesi korkunçtu. Kötü bir sultan değildi aslında. Ülkesi için gerçekten en iyisini isterdi. Hastaneler, okullar, medreseler inşa edip halkının hizmetine sunardı. Bu topraklarda daha önce onun gibisi görülmemişti ama öfke nöbetleri çok kötüydü. Yumruğunu masaya indirdiğinde vezirin sesi bile çocuk sesi gibi titremeye başlardı. Günlerden bir gün sıcak bir öğleden sonra bu iri yarı güçlü göbekli sultan bahçesindeki bir ağacın altına uykuya yattı. Tam dalacakken burnuna bir kelebeğin konduğunu ve onu çağırdığını duydu. "Hadi uyan ve gel benimle." O an sultan kötü bir rüyadan uyanır gibi birden bedeninden sıyrılıp ayrıldı ve kelebeğin peşinden uçarak gitmeye başladı. Kelebek olunca bahçe gözüne daha çok büyük ve güzel göründü. Bütün dünyanın sadece parlak renkler ve nefis kokulardan oluştuğunu düşününce kendini çok hafiflemiş hissetti. Etrafını önceden hiç fark etmediğini ilahi müzik yapan kanatlı bir kalabalık sardı. Yusufçuklar, kelebekler ve kuşlar. Birden bir kahkaha attı ve iyice gevşedi. Evet, bir ağırlıkla var olmak ne kadar da korkunçtu. Şu kelebek haliyle başka varlıklar adına karar vermenin nasıl bir şey olduğunu düşünemiyordu bile. Bırak başka varlıkları, aslında kendini bile düşünemiyordu şu anda. O kelebek haliyle kendi için karar vermek bile lüzumsuz bir kavrama dönüşmüştü. Karar neydi sahiden? Rüzgar onu kaldırarak rengarenk bir çiçeğe konmasına yardım etti. Gün boyunca amaçsızca uçtu. Sadece kalbini titreten güzelliklerin peşinden gitti. Akşam güneş batınca iki yaprak arasında kendine bir yatak yapıp uyudu.
Uykusunda bir rüya gördü. Sultan olmuştu. Dev cüsseli, güçlü, ağır bir sultan. İlk yaptığı şey saati sormak ve bununca zaman uyumasına izin veren hizmetçisine bağırmak oldu. Önemli bir toplantıyı kaçırmış, önemli insanları bekletmişti. Koşarak saraya girdi ve rüya boyunca binlerce karar verip binlerce emir yağdırdı. Gece olunca yorgun bir halde ipek yatağına devrildi ve işte o anda kelebek olarak bu kabustan uyandı. Hemen bu korkunç rüyanın kanatlarında bıraktığı ağırlığı silkelemek için uçmaya başladı. Gördüğü rüyalar yıllar boyunca böyle devam etti. Sultan her sabah bir kelebek olduğunu unuttu. Kelebek de sultan olduğuna hiç ikna olmadı. Sonunda bir gün sultan hiç beklenmedik bir şekilde tacını oğluna erkenden devredip saraydan kaçtı. Neden, nereye, neyin peşinden gittiğini hiç kimseye söylemedi. Çilekli bir bahçeyle çevrili güzel bir eve çekildiği konuşuldu tüm ülkede. Günlerini kelebek ve kuşların arasında geçiriyormuş. Kelebekse bir daha hiç rüya görmemiş. Yaşadığın zıtlıkları yakınlaştır. Yaşadığımız hayat gölgesiyle geliyor. Yaşayamadığımız hayat da tam karşımızda. Hayatın hem tuzlu, hem tatlı, hem dolu, hem boş, hem güneşli, hem gölgeli. İçindeki çekimlere kulak ver. Eğer hayatın kutuplaşmasına izin vermişsen seni dürten sesler yükselir. Yaşayamadığın hayatına seni davet ediyorlar. Onları takip et. Kendinle barışmak, tüm hayatını kucaklamak demektir. Olduğun kişi ve onun zıttı arasında bir denge noktası var. Ona ulaşmak için yeni deneyimlere açıl. Mesela hiç yapmadığın ama hep merak ettiğin bir şey dene. Bazen dünyada bir arada olmak isteyeceğin son kişi aslında onsuz olamayacağın kişidir. Jane Augustine söylemiş. Bu geceyi bu masalla bitiriyoruz ve sen birazdan derin bir uykuya dalıyor ve sabahleyin uyandığında kendini hiç olmadığın kadar dingin, sakin, hafiflemiş hissederek uyanıyorsun. Ve biliyorsun ki ne zaman başını yastığa koysan kendini dinlenmiş, huzurlu ve güvende hissedeceksin. Ve her gün sana sonsuz mucizeler, sonsuz imkanlar ve keyifle geliyor. Tek yapman gereken şey kendine sormak. Neye ihtiyacın var? Bazen kendimizi ödüllendirmeyi unutuyoruz. Lütfen yarın kendini ödüllendirmeyi unutma.
Kendini şımartmayı unutma. Unutma, sen değerli ve özelsin. Ve şimdi derin bir uykuya dalıyor, sabahleyin yeni günün keyfine varıyorsun. Sevgiyle kal.